İçinde bulunduğumuz 2023-24 sezonunda kendisinden beklenen performansın oldukça altında kalan Konyaspor, iç sahadaki maç karnesiyle taraftarını üzdü. Şu ana kadar olan süreçte Süper Lig nezdinde evinde 15 maça çıkan Yeşil Beyazlar, bunlardan sadece 19 puan toplayabildi. Konyaspor iç saha puan cetvelinde ise 20 takım arasında 17. sırada kendisine yer buldu. Konyaspor şu ana kadar olan süreçte evinde 15 maça çıktı. Anadolu Kartalı bu süreçte 5 galibiyet, 4 beraberlik ve 6 mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Hanesine 19 puan yazdıran Yeşil Beyazlar iç saha puan cetvelinde de 17. sırada yer edindi. Sezona Sırp Teknik Direktör Aleksandar Stanojevic ile başlayan Konyaspor, evinde oynadığı ilk 5 maçında 1 galibiyet, 1 beraberlik ve 3 mağlubiyet alarak 4 puan topladı. Gaziantep Futbol Kulübü maçını kazanıp İstanbulspor'la berabere kalan Yeşil Beyazlar, peş peşe çıktığı Rizespor, Beşiktaş ve Pendikspor maçlarından da mağlup ayrıldı. Anadolu Kartalı'nın bu sezonki ikinci teknik direktörü olan Hakan Keleş, Yeşil Beyazlarla iç sahada 4 maça çıktı. Keleş'in Konyaspor'u bu süreçte 2 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyetle 7 puan topladı. Kasımpaşa ve Kayserispor maçlarında hanesine 3 puan yazdıran Anadolu Kartalı, Karagümrük maçından da beraberlikle ayrılmıştı. Konyaspor, Sivasspor'a da mağlup olmuştu. Konyaspor'un bu sezonki 3. ve mevcut teknik direktörü olan Fahrudin Omerovic, Yeşil Beyazlı takımla birlikte iç sahada 6 maça çıktı. Anadolu Kartalı bu süreçte 2 galibiyet, 2 beraberlik ve 2 mağlubiyet aldı. Ankaragücü ve Hatayspor maçlarından galip ayrılan Konyaspor, Antalyaspor ve Adana Demirspor maçlarından da birer puan çıkarttı. Yeşil Beyazlar Başakşehir ve Trabzonspor maçlarında ise rakiplerine mağlup oldu.